Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri, yepyeni bir anlatımla da karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı değerli takipçilerimize kocaman kucak dolusu selamlar, sevgiler. Umarım görüşmeyeli herkesler iyidir, keyifleriniz yerindedir. Değerli takipçilerimiz, ekran kilidinizi açtığınız zaman cihazınızda bir isminiz olabilir, bir evcil hayvanınızın ismi olabilir, çocuğunuzun ismi olabilir, eşinizin, sevgilinizin ismi olabilir. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu anlatacağım size. Öncelikle iPhone 14 kullanıyorum. iOS yazılımım 17.7. Bunu belirtmiş olayım. Anlatıma geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın. Haydi bakalım nasıl yapılıyor bakalım.
Ayarlar.
Ayarlara giriyorum.
Ayar. İclal KIZILKAYA. Aile. 3 ay. Uçak. Wi-Fi. Odak. Düğme.
Odağa tıklıyorum.
Ekle. Düğme.
Sağ üstten ekle diyorum.
Kapat. Düğme. Başlamak için bir özel. Düğme.
Özel diyorum.
Odağınızı adlandırın. Başlık. Ad. Metin alanı.
Buraya istediğinizi yazabilirsiniz.
Metin alanı. Düzenleniyor. Ad. Karakter modu. Ekleme noktası başta. Ekleme noktası sonda.
Dediğim gibi ben mesela ismimi, soy ismimi yazacağım.
Dikte et.
İclal KIZILKAYA.
İclal KIZILKAYA eklendi.
Evet, yazdım.
Emoji.
Buraya emoji de ekleyebilirsiniz.
Dikte et. Cam göbeği mavi. Düğme.
Renk seçenekleri sunuyor burada bize değerli takipçilerimiz ama görmediğimiz için çok gerek olmadığını düşünüyorum ben. Kısmen görenler bunu yapabilirler.
Turuncu. Düğme. Gri. Yeşil. Seçilen. Turuncu. Pati. Alış. Alış.
Aşağı doğru gidiyorum.
Kutu. Tram. Kart. Alev. Evrak. Alet. Makas. Kıvrık. Ampul.
İleri diyorum.
İclal KIZILKAYA odağı. Odağınızı adlandırın. Geri düğmesi. İclal KIZILKAYA odağı. İstemediğiniz bildirimleri sessize al. Özel bir kilitli ekran veya ana, otomatik olarak açılma. Odağı özelleştir. Düğme.
Odağı özelleştir. Buna tıklıyorum.
Odağı özelleştir. Odak. Geri düğmesi.
Evet değerli takipçilerimiz, şimdi burada işimiz bitti.
Denetim merkezi. Uçak modu. Açma eğik çizgi kapatma düğmesi. Kapalı.
Denetim merkezini açıyorum.
Hücresel veri. Açma. Wi-Fi. Bluetooth. Odak. Düğme.
Odak. Üzerine basılı tutuyorum, tıklayıp
Rahatsız etme. Düğme. Seçilen. Kişisel. Açık. İş. Düğme. İclal KIZILKAYA. Düğme.
üzerine tıklıyorum.
Seçilen. İclal KIZILKAYA. Açık.
Evet. Şimdi değerli takipçilerimiz, ekranımı kilitliyorum.
15.48. İclal KIZILKAYA.
Evet, ekranımda bu yapmış olduğum işlemi görebiliyorum.
15.48. İclal KIZILKAYA.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde siz de yapmak isterseniz bu adımları uygulayarak yapabilirsiniz. Anlatımım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimlerinizi açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Yepyeni bir anlatıma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.